Merhaba, İlgi Gayrimenkul'den ben Saniye. Bugün Çamlık'ta tam müstakil 198 metrekare arsa üzerine konumlanmış özel havuzlu bir villanın tanıtımına gelmiş bulunmaktayız. Villamız konum itibariyle Çamlık'ın kalbi diyebileceğimiz Karakuyu mevkiinde. Denize yürüme mesafesinde 6 oda bir salondan oluşan şahane bir villadır. Şimdi hep beraber villamıza bir bakalım. Bölgenin en uygun fiyatlı villası, yurt dışında yaşıyor mal sahibi, uzun yıllardır buraya gelmiyor, kapalı konumda bir villadır. O yüzden fiyatı emsallerine göre, lokasyona göre çok uygundur. Villamızın satış fiyatı 9 milyon TL'den alıcısını bekliyor.